ucuz ve indirimli ve bonuslu ücret almak istiyorsanız uçak geldi uçak geldi sokanın bonuslu free uçak geldi hepsi hepsi uçak geldi Oops, hepsi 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 hiç söylüyorum sizde drop falan gözüküyor mu? Ya Bulat Gözün senin gözünün, gözünün o kör ayarında şimdi tövbe estağfurullah tövbe estağfurullah Oğlum ya. gözük Beni susturun ben herkesi bu gelin lan diyeceğim ama siz şeye atlayın Mation'daki çadıra atla tamam mı? Bak şşş I am the I am the barici ya, I am var, Turkish ya. PUBG partner Youtuber Errific Erişteyzek Zıpçaş Kaptı poçeki Ya koyun bu ne küfürdür arkadaş ya Gel lan poçuk ye. Tünüz yiyorsa gelin. Bak beni bu çirkinleştirdiniz. Tünüz yiyorsa poçuk. Herkes YouTube video poçuk Hepinize selamları varmış bu arada. Baya bir anama kadar selam yolu Annemi mi arasam acaba dur. Anneme kadar selam söylediler. Niye ben de bilmiyorum. Annemi de bu saatte aramasaydım keşke üç buçuk. Neyse bir dakika açar belki. Anneciğim ne yapın Anne oyundaydım da bir tane Arap anana selam söyledi Ben de seni arayıp bir selam söyleyeyim dedim. Bir şey olmadı anne. Birazdan onları olacak yani. Ama sıkıntı yok. Sana selam deyince ben seni arayıp selam söyleyeyim dedim. Hello, hello. Lan Arap ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> My friend. Diyor, e diyor. Arabiko. Yallah Nabi. How are you? Nabi Nabi. You? Hello, hello. Hello. PUBG partner. Ya, yeah, we are PUBG partner. <laughs> we are PUBG boss boss. I am patron, patron. Sen bir daha bize sıkarsa senin yüzünü yüzünü yıkarım. Aferin öyle. Caz <Just> yapma. Lan caz yapma. Sıkarım belanı ha. Benim tıkim... Bir şey söyleyeyim mi ya? Söyle. Söyle. <laughs> <Barış, gülüyor> Kız mutlulukta ağlıyor ağlıyor. Ha o şey ben de dedim ki beni sinir edecekler herhalde. Babam babam görür seni sinir ederim falan diyeceksin sandım. right Boris G, G. Right ba but... Oğlum kafamıza <laughs> da red zone düşse hepimiz ölsek. Five minutes later. You got me? Yeah. Oh! <laughs> Allah, Allah belanızı vermesin. Araplarla bir gün iyi bir işimiz olacak. Orada PUBG mu bile engel oldu ya. Senin gibi oyunun ben ta anasını Tamam botu vurun abi aynen aynen sarsılmaz abi bota bir tane vur abi Doho zaten bizim Doh diye bir salak çocuk bizim Yok ya küfür falan etmeyeceğim Doh'u çok seviyorum ya Önümüzde bir araba var Tamam pozisyon kötü bizim Güzel vurdunuz. Güzel. Korktular bizden. Öyle bir sağlam vurdunuz ki bizden korktular. Erkekliği %90'ı kaçmaktır diye bir laf var. Yiğit abi de iyi bilir. Kaçalım abi. <laughs> adam bunun içinde. Ben önden giriyorum. Burada burada adam. <laughs> Vurdum bit. Bulat <laughs> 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 kendine iyi bak. Düz git düz git düz git sen. Kendin düz git. Düz git. Ya. Tamam dur. Senin şansın için. Tamam sakin ol. Bakma ben sana söyleyeceğim. Güzel bir şey geri ıslatacağım senin. Allah senin belanı vermesin bize. Bu nedir ya? Ha? Bu nedir? Yemeğini, içmeni, içeceğini, hiçbir şeyini esirgemiyorum senden aşkım. Bu nedir ya? Ne ne var? Ne var öyle bana? Sırnaşma. Kayıtta değildim ben. Şaka yapıyorsun. Video kaydında değildim ben. Sen ciddi olamazsın. Evet, ne? video kaydında değilim. Bizi kandırıyorsun lan bence. Yemin ediyorum bence sana. Ya. Allah beni aksın. En başından haksır. beri. Evet, Allah beni aksın. Sen ciddi Abi video kaydında değilim. Yapacak bir şey yok. Tekrardan bir roleplay. Youtube için. Benim <laughs> İmsi'nin bile canı sıkıldı lan. Bak, duramıyor <gülüyor> ayakta. <gülüyor> beni İmsi kaydı açmayı unuttuk. Abi yeni sezon mu geldi? Abi geldi ya. Geldi mi lan? Oha kostümler çok iyi bu arada. Geldi mi yeni sezon? Abi yo evet yeni sezon. geldi. Yeni sezon. Kulak. Felix ben... geldik bu lan İpsi yeni yok. sezon geldi İpsi İpsi yeni sezon geldi 14. <laughs> sezon geldi İpsi İpsi 14. sezon geldi aşkım aşkım 14. Allah'ım bunu kutlama ve 14. sezon geldi <laughs> <Dur, dur, dur, gülüyor> Bayık ya Allah'ım <laughs> Allah'ım Allah'ım Allah, Allah. Boynuz var tam sana göre işte Niye bana göre ya Arkadan boynuzlarsın abi Senin arkadan çok boynuzlalar herhalde <laughs> Ay vur abi vur abi sağdan vur soldan vur 12 seconds later. 5 minutes later. Arkadaşlar bu şekilde vurursak büyük ihtimalle 10 gün sürer bu challenge'ı ama halledeceğiz. Ulan susturucu kadar güzel. Gerdacığım eğer video hoşuna gittiyse Videoyu beğenmeyi unutma. Karşım ya. Bu da gitti. Aa adam dibi. Aa! Arma ağır. lan milletin içinde. Ben kendim de hissediyorum. Çıkacak abi. Abi baş güzel. Aç abi. Gerçekten kafası çıktı. <laughs> Beni görmesin şu lootları alabilir miyim? Ananı ya. <gülüyor> <gülüyor> Bak ben atlatınca alacağız burayı. Beni dinle. Eğer bunu da kaybedersek bırak tamam. Bak bak ölmeyeceğiz. 5 minutes. Evet evet az önce alırız. Selamun aleyküm ve rahmetullah ya brothers. I am your father. Marıcı yok öyle demeyelim. Come to mission mission. Come to mission. Adam astet lan be işin hatta. Mission hatta adam astet sıkarım bak ağzına. Ben bir bilek hilesini aktif ediyorum abi. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Dur dur dur. Fazla ayar verdim. Hadi, hadi, hadi. Hop. Tamam oldu. Tamam. Bayağı emek veriyorum. Kaç saat gözlerim kıpkırmızı oldu artık. Olmadıysa da efekt var ama oldu abi. Gerçi efekt bepek yok yani. Bunlar orijinal gözlerim. Tamam. Ne yaparız? Hop. Molotofu da attım gidiyorum abi. Abi bayıldı. Yanıyor. İkisi mi bayıldı? <laughs> ben manyağım be kardeş. Manyağım manyak. Duydunuz mu lan? Duydunuz mu lan beni? Bir dakika de, hadi. hadi. Abi yeri attı. Abi gören hile diyecek bana. Tamam. Abartmaya gerek yok arkadaşlar. Abartmaya gerek yok. <gülüyor> <gülüyor> Arap Arap şarkıcı mı geldi haberim yok lan ham. Allah belanızı vermesin ya. <laughs> ne oluyor lan? Ya Ali ne istiyorsun ya? <laughs> Ne istiyor beni bitiyor Yok, falan diyecek. Bekle. Alo. Alo Barış abi. Efendim Ala. Bir yeni kutu gelmiş ya haberin var mı? Yeni kutu mu geldi? Evet abi hemen açmamız lazım. Ne geldi lan kutu? Ya şu premium sandık mı ne bak soğuk gelmiş ya. Oy, oş, Kalktı mı? Ne kalktı oğlum ya? Ne kalktı? Benim karakterde oğlum. sen nasıl görüyorsun ya? Bilgisayarıma mı girdin? Ya ne kalktı? Allah aşkına. indir o kalkan şeyleri ya. Neye kalk? Nasıl kalkıyor? Dişi yok bu de. Dişi yok. Nasıl kalkıyor? Ne kalkıyor? İndir. Kaldığı şeyleri indir. Ne demek lan? Bu üst olmamış. Bu beğenmedim üstü. Oo, kas çok iyi. Çanta nasıl? Ö, ö öf. Of, kasaya bak be. Bir dakika. Öf, öf. Kapat şurayı. Geç nasıl geçeceğimi bilemedim. Dur. İndir. Ne demek e Ne siz? Abi ben tokatlıyım. Tokadımı yersin. <laughs> Nerede buradaki abi? Kardeşlerim. Barış, ben... barış dur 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 öldürme barış ses geliyor mu? Ses geliyor mu? Barış şey öldürme dur dur. Evet al, geliyor mu? Al. al kardeş al. Al bir tane daha alayım. Al Neyin, Aa. bir iç kapsın ha. Aaa. Jajan yap bir şey yap bir şey. Bile bile var. Yana yana ya. Onu nasıl alacağım? Bomba atarak alabilirim aslında onu. Bir dakika. Hop! <laughs> Dünyanın en iyi oyuncusu muyum? Neyim ulan ben? Ay götüm. <laughs> Kızgın güllerin üstüne düşmüş ben. Bir ayana bir boyana kahpe kahve kadir Gardaçcığım aç bakalım Al bakalım şunu Dik bakalım nereye Yes be bomba bomba arabadan bomba alacak. Burdan tuttur burdan tuttur. Vallahi bıraktım. Hadi. Ah be. Lan! Abi, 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 abi. Hadi be Hadi be. <laughs> Kankan, Kankanları kankanı. Hop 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 nereye? Nereye Bak. Arkadaşlar Şimdi <laughs> açıklayabilirim <daha> <laughs> Ee, bir takım isteyerek vurmadım adamı. Neden vurmadım? Ben silahsız bir adam vurmam arkadaşlar. Ben böyle bir adam değilim. Ben adam değil. Lan! Lan! De ya dost sen bir çık aradan Allah aşkına. Parazit yapma ya. Parazit yapma ya. <laughs> silah getirmiş. Doğu da buradan alkışlıyor da bana silah getirdiği için. Burada adamlar var. Yaramadık abi. Neyi başaramadık? Ne koyun? Selamun aleyküm. Oğlum orada mıyım ben sence? Allah senin belanı vermesin ya. Kapat Allah aşkına. Kapat şu bilgisayarı. Kalk git lan. Yatağına yatıyor. Bir dakika arkadaşlar. Gel bana bak. Bana bak. Nasıl ıskaladım onu? Lan! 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 Arabaya binmeden önce bir ayır duası, bir nazar duası yapalım lütfen. Allah'ım lütfen bizi bu challenge'da yüzümüzü kara çıkartma. Lütfen amin. şu arabayla binme challenge'ını başarılı bir şekilde yapalım. Amin. Her vurduğumuz et çat olsun. Amin. İnşallah bir milyon abone olurum. Da bu, bu bu diğer bu diğer dilek bu diğer dilek. Tamam hadi. Amin, amin İzledim. diyor. Bir dakika. Ölmedi. Bana gidiyor. Do. Do. Kahrından öldü. Go <laughs> Mükemmel oldu arkadaşlar. Aldan koysan var abi onu gördüm. Tamam Kork onu bak Kork onu bak Kork bak Kork mü? bak no stop gördün mü bak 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 hop gördün mü bak sana bakarken <laughs> vuruyorum adamı. Bir de kidesi bu çünkü. O patam patan arkadaş var Doğ stop. bir yalla şuradan. Dohcuğum bir yalla. Konu adam daha geldiyse Barışan Barış abi bir nasıl, Nasıl vurdun onu ya böyle kanka bu nasıl bir yetenek ya. Konu adam daha geldiyse çeker giderim oğlum ben. E nasıl çıkacak? Durun. Arkadaşlar ben erkekliğin ne demiştim? Sizlere çok güzel bir olay vermiştim. Erkekliğin %90'ı kaçmaktır. Ram. Selamun aleyküm mamatura. Arapça bilmiyordum. Baby, oh no. Oğlum illa küfürmeydim Arapça. Eriştirecek refik. Niye çocuğa cevap vermiyorsunuz? Alo! Tugay Gök yapıyordu size burada. Come to Pochinki. We gonna give you Royal Pass'e. Come to Pochinki. Yetti <laughs> din bütün dillerde bir şeyler söyledim artık. Açın lan yolu. <laughs> Selamun Aleyküm. Hayırdır beyler ne oluyor ya bu? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun sen manyak? Bana niye geçirdin? Havada vurdum adamı. Arkadan geç. Ay pardon yani. Ya sen niye bu geçirme muhabbetini niye bir salamadık arkadaşım? Abi ben sana yardım etmek isterken yanlışlıkla sana biraz kötülük yapmış olabilirim ama gerçekten Sağlam geçirdin hayatta kimse bana böyle geçirmedi ya satayım hemen başlayalım Ama en bir şey istiyorum bak Eğer sen konuşursan bu videoya 100 bin beğeni bile atarlar bak 150 bin beğeni de atarlar Sen yeter ki konuş konuş ya bir şey söyle Bak paraya para demeyeceğiz <laughs> dediklerimi anlamıyor. Aslında bu da hayvan. Bu da hayvan. Babam çünkü bu. Bu büyük hayvan. Bu büyük baş. Beni anlamıyor. Siz de beni anlamıyorsunuz. Aslında siz anlarsınız. Hayvanları severseniz siz anlarsınız beni. Lütfen bu sıcak yaz günlerinde lütfen bitti bitti şu sıcak yaz günlerinde arkadaşlar evinizin önüne bir kap sucuk koymayı unutmayın böyle ne bileyim böyle kesici sizi bir şey içine değil plastik kaba plastik kaba. öyle sucuk koyarsanız iyi olur sucuk derken sucuktan bahsediyor sucuk da koysanız vallahi tadından yenmez ama su arkadaşlar çok sıcak hadi ben biraz şanslıyım böyle bir piç bana bakıyor ama Diğer köpekler benim kadar şanslı olamıyor ve bizim azili düşmanlarımız kediler de onlar da susuz biliyorsunuz yani onlar bizim düşmanımız olabilir ama aslında hepimiz birer hayvanız hepimiz birer kardeşiz onlarla. O yüzden on bir su koyarsan yararlanarak evin önüne apartmanın önüne ne güzel bir yerlere bize içmesi böyle içebilecek su koyarsan bu sıcaklık bir dişin altı olmasın Bütün tek ricamız o başka bir şey istemiyoruz zaten bize birazcık da sevgi verseniz bizim ağzımız var dilimiz yok Ben konuşabiliyorum ben şanslı köpeğim öpüyorum hepinizi. beğenmeyi unutmayın. Beğeni istedin mi lan? İstedim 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 çaktırma. Tamam. Arkadaşlar videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olup 1 milyonu çok güzel bir çekiş var mı Abone olma bu zilleri açar. Zilleri açar Şu. Ya gireceğim. Zaten. Sis zannediyor. Aman bomba zannediyor. Girdim girdim. Yes bebeğim girdim, be. Abi. Ya ayım bana çok iyi olduğu oynadığımı söyle ya. Yani bana bana mükemmel bir oyuncu olduğumu söyler misin lütfen? Ay gücüm. <laughs> Hadi gidelim abi buradan. Bir tekelleğimiz yok ama bu bizim için hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Yıkılmadım. Ayaktayım, dertlerimle baş başayım dilellere, rakiplere zulmetmeye devam etmek Abi kıçından kapıyı uyduruyorsun diyenler var Doğrudur hocam Oy Araba yok oldu Araba yok oldu arkadaşlar. Araba yok oldu. Kaç? Manyağa denk geldik. Abi vallahi yapma. Benim suçum değil. Asat bana bizi bitiremez arap. ki. Gel buna. Bu arabaya gel. Abi. Bu araba sıkışmış. Gel gel. Şerefsiz sıkışırmışlar bu arabayı. Uzaklaşalım abi. Açılalım, açıktan vuracağız ya artık bunu. Yani tam merkezde. Be Aa ne oldu? Ne yaptı lan bu? Kendini patlattı. Adam kendini patlattı oğlum. Psikopata denk geldik dedi. Ad bizi gören kendisini patlatıyor. Gerçekten başka hiçbir şey değil mi? Ne yaptı be bu? Ne yaptı lan bu manyak?